Merhabalar, herkese selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu sefer yine sizlerle bir video ile birlikteyiz. Yani yine video ile karşınızdayım. Canlı yayınlar olacak mı, olmayacak mı diye sorular geliyordu. Instagram DM'den soranlar var. Canlı destek hattımız olan WhatsApp üzerinden soranlar var. Nasip arkadaşlar, nasip. Nasipten öte köy yok. Ama yine ara ara videolar devam edecek. Kolektif açılımlar, tarot yorumları devam edecek. Bu arada bireysel danışmanlıklarda indirim var. İletişim için de videonun, canlı yayınların hepsinin açıklama kısmında zaten bulunuyor. Birinci formül tarotenerjisi.com web siteme girip oradan randevu talep formu doldurup ileterek de bilgi ve randevu oluşturabilirsiniz. Veyahut da web sitemin bağlantılı olduğu canlı WhatsApp destek hattının numarası 544 484 45 62'den yine yazılı olarak iletişime geçip bilgi alabilir, randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bu arada randevu için de bir hafta beklemenize gerek yok yani. Hani randevuyu aldınız, bir hafta sonrasına verilmiyor. Birlikte zaten kararlaştırıyoruz. Ben de zaten uygun olduğum saat ve günleri size söylüyorum. Birlikte hareket ediyoruz. Peki ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Başlıkta zaten belli. Acaba o ne halde, ne durumda, hayatında neler oluyor? Vallahi arkadaşlar, istediğiniz kişiye niyet alın. Eşin mi, sevgilin mi, eksin mi, nexin mi, ölü mü, diril mi <laughs> bilmiyorum artık. Ex partner zaten. Ex demek ölmüş demek. Ölmüş birine zaten niyet alınmaz da. Hani senin için ölmüş ama mecazi anlamda ölmüş ama yine de böyle bir merak ettiğim birileri muhakkak ki vardır. Neyse, çok da fazla uzatmayayım ben. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Bakalım o ne halde, ne durumda, hayatında neler oluyor, hangi enerjiler var, neler oluyordu, neler bitiyordu bir bakalım. Kadın erkek ayrımı kesinlikle yok. O yüzden lütfen yorumlarda sizlerle buluşurken, yorum yaparken lütfen sövmeyin, beddua etmeyin. Gerek yok. Zaten öyle negatif küfür eden, beddua edenlere direkt siliyorum. Yani ne olmuşsa olmuş, yaşanmış, bitmiş. Niye beddua ediyorsun ki? Gerek yok zaten. Evet. Unutmayın, ne kadarına izin verirseniz o kadarını kendisinde hak görür. Bu herhangi biri için geçerli. Fark etmiyor. Kocanmış, cartınmış, curtunmuş. Fark etmiyor arkadaşlar yani. Doğruya doğru. Evet, bugün de gözlü gözlü böyle kocaman kocaman gözleri olan. Ben öyle tek göz nazar boncuklarını sevmiyorum ama bu desteği de almış mıyım? Bir yerlerden mi gelmiş? Ne olmuşsa artık bir elime geçti bari dedim. Bunları kullanayım. Bir değişiklik olsun yahu. Sonuçta şuradaki gözler beni negatif olarak etkileyemez. Peki bu kartlarımızı da kullanalım.
Bu arada beğeni yapmayı, abone olmayı, güzel yorum yazmayı, videomuzu ve kanalımızı paylaşmayı lütfen unutmayın. En azından emeğe karşı saygınızı göstermiş oluyorsunuz. Peki. Kartlar da çifter çifter atlayıp atlayıp duruyordu. Evet. Bir bakalım. Öncelikle buradaki kartlarımızı bir açalım. Benden değişik bir tepki değil. Allah Allah. Sen hayırdır? Hatta sizinkiler hayırdır. Sizinkiler arkadaşlar meditasyon yapıyor. Allah Allah. Meditasyon acaba seni kurtaracak mı? He, özür var. Vay arkadaş. Beni bilenleriniz biliyor arkadaşlar. Ben doğal bir insanım. Ben yapmacık değilim. 5 yıldır burada YouTube'da sizlerle birlikteyim. Normalde de zaten 20 yıldır tarot yorumculuğu ve eğitmenliği veriyorum. Gerçi eğitmenlik verme kısmı 10 yıl oldu. Ama yorumculuğudur falandır filandır eğitimini alıp tam olarak ondan sonra bu rehberlik kısmına, danışmanlık kısmına atılalı, bu işi, bu mesleği yapalı 20 yıl oldu. 20 yıl. Yani hevesi olan bir zahmet eğitim alsın. Öyle destenin kart şeylerini, kitapçığındaki anlamları ezberlemekle tarot eğitmeni, tarot yorumcusu olunmuyordu. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bu niyet aldığınız kişilere bakınca dediğim gibi kendiniz için de rehberlik alabilirsiniz. Buradan uyumlanabilirsiniz veyahut da niyet ettiğiniz kişiyle de ilgili. Bu kişi arkadaşlar anın enerjisinde şu an parasal konularla ilgili bazı hayal kırıklıkları yaşıyor, umutsuzluklar yaşıyor. Bu arada maddi anlamda evet bir sıkıntı var. Kasım ayına girdiğimiz andan itibaren parasal akışla ilgili bazı problemler yaşıyoruz. Bu demek ki sizin niyet aldığınız kişiyi de çok fazlasıyla etkilemiş. Burada para yetmiyor, para gelmiyor, parayla ilgili herhangi bir şekilde girişim yok, kazanım yok. Parasal bazı konular var, güven sıkıntıları var. Güven duygusunu burada çok fazlasıyla sömürmüş, sizin güveninizi sömürmüş, karşısındaki insanların sömürüsünü, pardon güvenini çok fazlasıyla sömürmüş. Hem parasal anlamda kendisi yetersizlik yaşarken hem de güven anlamında somut, güzel, sağlam adımlar konusunda da umduklarına kavuşamamış olarak gözüküyor. Akabinde arkadaşlar şu an sessiz modda, şu an inzivaya çekilmiş olarak gözüküyor. Sessizliğini korumaya çalışıyor. Çünkü hayatında artık hep aynı şeyleri yaşamak istemediğini, aynı şeyleri yaşatmak istemediğini, sürekli ondan sonra farklı şeyler yapacağının Mesajını verirken hep aynı, hani vardır ya dönme dolaba binersiniz ya da atlı karıncaya dönüp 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 durursunuz ya, dön başa sar başa hesabı. Bu da aynı şeyleri artık yaşamak istemediğini, bununla ilgili içsel olarak bir inzivaya çekildiğini ve kendini şöyle bir süzgeçten geçirmesi gerektiğini, şöyle bir uykuya yatıyormuş ayağına <laughs> yatıp çevresini fazlasıyla gözlemlediğini görüyorum. Çünkü artık hayatında farklı çözümler üretmesi gerektiğinin farkına varmış. Çünkü hani hep tekrar yaparsa, hep sürekli üzerse, sürekli alırsa, sürekli karşılığını vermeden ilerlemeye çalışırsa başaramayacak. Bu arada aşk hayatıyla ilgili bazı üçlü durumlar da yaşanmış olabilir burada. Üçlü durumlar yaşanmış olabilir. Bir aldatma, bir aldatılma, kendini göstereme mevzuları var burada. Özellikle aşk hayatında çektiği bazı acıların olduğunu, zorluklar yaşadığını söylüyor. Hani gülü seven dikenine katlanır hesabı vardır ya, hep hesabı hesabı kelimesi geliyor ama bakın burada zaten gülü sevmek istiyorsan dikenine katlanacaksın. Yani sonra o diken battı da uf oldum da canım acıdı demeyeceksin. Ne yapması lazım? Tılsım üçlüsündeki gibi kendisini bir göstermesi lazım. Yani artık acı çekmek sırasının kendisinde olduğunu, yani ne ektiyse onu biçmenin zamanının geldiğinin farkına varacağını söylemek mümkün. Akabinde bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu kişilerin kalplerinde tam olarak bir denge bulunmamakta. Duygusal olarak kendilerini çökmüş, boşlukta, bir böyle uçurumdan aşağı düşmüş gibi, hani boşlukta böyle bir depresyonda olursunuz ya, böyle her şeyinizi kaybetmişsinizdir. Bir türlü dengelenemiyorsunuzdur, bir türlü tamamlanamıyorsunuzdur. Burada yin yang enerjisi, ay çok severim yin yang'ı. Bakın her kötünün içinde bir iyi. Bunu hep anlatmaya çalışıyorum zaten sizlere, şöyle göstereyim. Her kötünün içinde birazcık iyi, her iyinin içinde de birazcık kötü vardır. Denge. Denge çok iyi bir insanın çok fazlasıyla, yani beyazın çok fazlasıyla üzerine gidersen o içindeki siyah noktayı açığa çıkartır, böyle kapkara kötü bir insan haline de çevirebilirsin demeye getirebilir miyiz? Getirdik bile. Burada dünyası biraz tepetaklak, bir taraf ondan sonra verimliyken bir taraf zaten kurumuş. İşte burada bir denge yok. Çünkü neden? Çünkü duygularını bir türlü yönetemiyor. Bir türlü ondan sonra ne yapmaya çalıştığını o da anlamıyor. Galiba biraz fazla fazlasıyla hep bir şey, hep bir sömürü enerjisi geliyor ya. Hep bir duyguları sömürme. Yani iyi niyetten fazlasıyla marazın doğması. Fazla fazla böyle iyi niyetinizi, o sevginizi böyle vampir gibi emip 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 tükettikten ve sizden de affedersiniz ama tekmeyi yedikten sonra kendini şöyle bir nasıl diyeyim, Dinlemeye almış kendini, ulan ben ne yapıyorum, ne ediyorum, ne oluyor, ne bitiyor falan. Böyle böyle bir yüzleşmeye çalışıyor olarak gözüküyor. Öte yandan arkadaşlar burada hayatında iyileşmeye çalışıyor, dengeye gelmeye çalışıyor. Uyumlu olmalıyım, dengeye gelmeliyim. Enerjisini, çakralarını, burada hep bir şifa enerjisi çalışıyor. Bu yay enerjisini de verir. Oğlak, Başak, Boğa enerjisi de var burada. Terazi, ikizler, kova da var. Her türlü enerji var burada arkadaşlar. O yüzden burç burç ayırmaya gerek yok. Şimdi şöyle bir şey. Bu insanın tek başına bir hayat yolculuğuna çıkması ve tek başına zorlu bir süreçten geçmesi gerektiğinin mesajı var. Yani artık yanında kimse yok. Tek başına bir yola çıkacak ve o yolda dümdüz ilerleyip kendi zorluklarını kendisi atlatacak. Yani bu kime niyet alırsanız alın bunun için geçerli. Eşmiş, partnermiş, sevgiliymiş, kardeşmiş, oymuş, buymuş, hiçbir ayrım yok arkadaşlar. Burada onu zorlu bir süreç bekliyor. Kendisini iyileştirmesi için, kendisiyle yüzleşmesi için artık daha fazlasını almamak. Yani birilerinin sırtına binip de ilerlemekle ilişki de yaşanmaz, hayatta yaşanmaz. Burada bu kişilerin enerjisinde şöyle bir şey var. Artık yapacağın işlerde tek başınasın. Her zaman yanında olanlar bu sefer olmayacak. Tek tabancasın. Zor bir süreç olsa da tek başına başaracaksın. Tek başına kendine bir hayat kuracak arkadaş. Kendisi yiyecek, kendisi içecek, kendisi ondan sonra kazanacak, kendisi yetinmeye çalışacak. Kendisi artık ondan sonra sevmenin, sevilmenin ne demek olduğunu, merhametin ne demek olduğunu, şefkatin ne demek olduğunu, dengenin ne demek olduğunu kendisi çözecek. Ha siz yine de hani hepiniz için söylemiyorum ama vardır ya, ay işte yazık ya, azıcık bir yardım mı etseydim düşüncesini dahi göndermeyin. Yoksa burada arkadaşlar hayaller hayatlar kısmında yine hayalleriniz yerle bir olabilir diyor kartların mesajı. Çünkü burada çıkmazda kaldığı bazı sorunlar özür dilemek konusu. Yani özür dilemek, af dilemek, çaba göstermek istemek ama bunu bir türlü yapamamak. Bu aralar arkadaşlar iletişimler sırasında yine dediğim gibi herhangi bir şekilde ayrım olmadan karşınızdaki insan iletişime geçip sizden zılgıtı yiyip ondan sonra tekrar kendini kapana kısılmış hissedip geri çekilebilir. Yani affetmeyin. Çünkü affettikçe tepenize biniyorlar. Affettikçe daha çok sırtınıza biniyorlar demeye çalışıyor buradaki mesaj. Burada çok fazla çaba vermiş. Çok fazla sizi tekrar ondan sonra etkilemeye çalışmış ama bir türlü etkilemeyi başaramadığının o da farkında. Müsaadenizle ben bu arada her bahar nezleyim. Bu da <laughs> C vitamini. Bütün nezlelere, benim gibi her bahar nezle olanlara geçmiş olsun. Salgın var. Dikkat etmek lazım. Zaten kışa girdik giriyoruz.
Ne çektim şu nezneden ya. Burada arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Güçlü olmasının gücünü nasıl kontrol altına tutması gerektiğini öğrenmesi gerekecek. Çünkü güç hepimizde olan bir şey var. Şimdi güçlü bir iradeyi yönetmek için de kuvvetli bir iradenin olması lazım. Hani gücü mal, mülk, para, işte ihtişam, istediğini elde etmek için kullananlar vardır ya. Önemli olan güçlü olmak değil. Hiç çevirmeyeceğim lafı. Önemli olan güçlü olmak değil arkadaşlar. Önemli olan gücünü nasıl kontrol etmen gerektiğini bilmek. Güçlüsündür, ayakta durman gerekiyordur. Aslan gibi kuvvetlisindir. Yanlış yapanı belki dilinle parçalarsın. Ama ve lakin bu güce ulaşması için de baya baya bir zorlanacak. Çok fazlasıyla güçlü olması için baya baya bir zorlanacak. Kolay kolay arkadaşlar bu insanların, yani sizi üzen, yarı yolda bırakan, sömüren, suistimal eden, maddi manevi olarak ondan sonra her şeyinizi ondan sonra göz dikip de bunlardan faydalanan kişiler tekrar ayağa kalkmak konusunda maalesef ki zorlanacak. Maalesef ki dedik. Niye maalesef ki dedim? Keşke böyle şeyler yaşanmasaydı. Bunu maalesef yaşıyoruz. Zaten ortalığın halini görüyorsunuz. Hiç yani lafını bile etmek istemiyorum. Bu arada para konusunda arkadaşlar çok fazlasıyla dengesizlikler var. Para kazanmak için kendi kazanımını sağlamak, geçimini sağlamakla ilgili tutumlu olması gerekiyor. Belki de sabahtan öğlene kadar farklı bir iş, öğleden akşama kadar farklı bir iş. Yani iki işte birden çalışıyor olabilir. Çünkü bir de şöyle bir şey var bu kişide. İnsanların huyunu değiştirmek, insanları, karşısındaki insanı değiştirmek, yönetimi altına almak, yönetici bir tavırla şunu yap, bunu yapma gibi yaklaşımlarda bulunarak aslında çok büyük hatalar yapıyor. Yakındaki insanların huylarından memnun değil, karakterlerinden şikayetçi. Böyle şey diyebiliriz, biraz dengesiz hareketleri var, parasal dengesizlikleri var, gelgitleri var. Kafası zaten 1 milyon ama dediğim gibi parayla ilgili har vurup harman savurma, hani elindekini tutamama konusu da var. Para gelsin de nasıl gelirse gelsin, işte ben senin işte başına vurur ağzından ekmeğini alırım mantığı da var burada. Çok değişik enerjiler yansıyor bu sefer. Bir de parasal anlamda çalışmak zorunda kaldığı yerdeki insanları bile, yani diyor ki hani herkes benim istediğim gibi olsun. Öyle bir dünya yok.
Mars'ta bile öyle bir yönetim yok. Hiçbir gezegende öyle bir yönetim yok. Burada eğer karşısındaki insanın huyunu beğenmiyorsa, düşüncesini beğenmiyorsa, karakterini, kişiliğini beğenmiyorsa muhatap olmaz, olur biter. Ama işin ucunda para varsa, çıkar menfaat varsa bu ne yapıyor? Sürekli bir değiştirmeye çalışıyor. Onun gibi olmasını beklentisi içerisine giriyor. Böyle bir enerji yansıyor. Bir de arkadaşlar burada çok kötü günler geçirdiğini görüyoruz. Çok sıkıntılı süreçler geçiriyor. Nasıl diyeyim? Bir yer değişimi, bir farklı bir yere gitmek, hayatını değiştirmek, bununla ilgili fırsatlar beklemek. Merak etmesin, istediği yere gidebilecek. Hatta sizi duyar gibiyim. Cehennemin dibine bile gitmek istiyorsan onunla ilgili fırsat verilmiş sana zaten, gidebilirsin. Bir de bu insanın aslında en çok yorulduğu konu ne biliyor musunuz? Şundan şu menfaatim vardı, onu kaybetmeyeyim. Şundan şu kadar çıkarım vardı, onu kaybetmeyeyim çabası. Aslında duygusal olarak gerçekten boşlukta. Nasıl, ne yapacağını, ne edeceğini, nasıl düzeleceğini bilmemekle birlikte en iyi bildiği şey nasıl daha fazlasını alırım, nasıl daha iyi ondan sonra istediğimi elde ederim. İşte gücünü kontrol edememek budur. Hani vardır ya bazı insanlar çok edepsiz, çok cazgır, yaptığını başa kakma, minnet etme konusu. İşte burada da öyle bir enerji var. Bizim kanala da hep böylelerin enerjisi yansıyor. Ne iş ben anlamadım ha. Peki başka neler oluyordu senin hayatında? Şöyle şunları bir üst üste bir koyalım. Bakalım. Bu arada arkadaşlar her an haber vermeden canlı yayın açabilirim. Bu belki soru cevap yayını da olabilir. Kanal üyelerimize ve maddi bağışta bulunacak olan arkadaşlarımıza da olabilir. Veyahut da canlı kolektif tarot yorumu da olabilir. O yüzden bildirimler lütfen açık olsun. Tümünü işaretleyin. Bir de Instagram'dan da takip eder. Oradaki bildirimleri de açarsanız yayınları kaçırmamış olursunuz. Videoları da kaçırmamış olursunuz. Peki başka neler var senin hayatında? Ne var durumunda daha doğrusu? Bunu da soralım. Şimdi cesaretini toplamaya çalıştığı bir dönemden de geçiyor arkadaşlar. Aslında adım atmak isteyip de bir türlü adım atamamak. Yani hayatında birine bir adım atmak istiyor. Doğru bir seçimle düzgün bir adım atmak istiyor. Ama bununla ilgili cesareti yok. Acaba doğru karar mı veriyorum? Acaba hani adım atma konusunda emin miyim? O adımı atayım mı atmayayım mı? Ne yapayım ne edeyim? Çünkü gökyüzü enerjilerinden çok fazlasıyla etkileniyor. Çok fazla merak ediyor. Duygusal olarak evet sezgileri kuvvetli olabilir.
Yani sezgileri kuvvetli olabilir ama ve lakin ay döngüsünde daha fazlasıyla kararsızlıkları, gelgitleri oluyor. Çok merak ediyor, adım atmak istiyor ama bir türlü adım ya da eylem konusunda başarılı olamıyor. Bir de arkadaşlar buradaki kartın bir nevi benzeri, hatta tasdiği var burada. Hep birilerini yargılıyor. İşte senin huyun şöyle, böyle. Ne olmuş yani öyle yaptıysam, ne olmuş böyle yaptıysam. Onu da işte başıma kakmasaydın ya da şöyle bir tavrı da olabilir. İşte ben sana böyle yapmıştım da bunun mükafatı bu muydu? Başa kalkmalar, yargılamak, kimseyi beğenmemek, burnu böyle beş karış havada olmak. Hep bir minnet duygusu. Yani bu zamana kadar yapmış olduğu ne kadar eksi konu varsa bunları artık devam ettiremeyeceğinin de farkına varmakla ilgili problemleri var. Yani diyor ki bu zamana kadar evet ne olduysa oldu, ne yaptıysam yaptım. Kendimi ispatlamak istedim, çaba göstermek istedim, adım atmak istedim. Ama karşı taraflardan ben, karşı taraf dediğim artık sizde mi adım atacaktı, sizden mi artık yüz bulamadı, başka birinden ya da işle ilgili mi, her anlamda adım atmak isteyip bir türlü o atmak istediği adımda verdiği çabanın karşılıksız kalmasıyla hayalleri yıkılmış. Çünkü neden? Çünkü sürekli bir yargılama var. Sürekli bir ön yargı, hep bir yargısız infaz, böyle bir hakkaniyetsizlik konusu var arkadaşlar bu kişilerin hayatında. Yani en azından buraya yansıyan enerjilerde. Peki başka ne var senin hayatında ve durumunda? Bunu da bir soralım. Genel anlamda onun durumunu, enerjisini, hayatını şu an sorguluyoruz. İlerleyen günlerde sizinle ilgili acaba düşüncesi var mı, bir hissiyatı var mı? Bunu da sorarız. Burayı da bir sorgulayalım bakalım. İşte güçlenmek istiyor. Sürekli bir kendini güçlendirmek istiyor. Hep bir o içinde bulunduğu karanlık döngüden, hayattan çıkmak istiyor. Bunu çok fazlasıyla istiyor arkadaşlar. Bununla ilgili kendisine verilen fırsatları da ya da sunulan, önüne çıkan fırsatları da çok iyi bir şekilde değerlendirmek istiyor. Fakat yapamıyor. Neden? Çünkü uyumsuz. Uyumsuz, uyum yok, uyum yok, denge yok. Güçlü olmak istiyorum. Bununla ilgili eyleme geçmek istiyorum. Ama uyumlu muyuz? Değiliz. Neden uyumlu değiliz? Çünkü ben seni yönetemiyorum artık. Çünkü neden? Çünkü zamanda seni çok yönetmiştim.
Ama ve lakin şu an yönetemiyorum. Çünkü neden? Çünkü diyor ben kendimi de sevmiyorum. İnsanları da sevmiyorum. Hiçbir şeyi sevmiyorum. Ben tam olarak diyor neyi sevdiğimi bilmiyorum. Self-love, yani burada kendini sevmek konusu. Kendini sevmeyen biri karşısındakini de sevemez diye bir rivayet vardır. Bu doğru mudur? Bence doğru. Bu biraz şey, kendini bilmeyen Rabbini bilmez gibi. Her neyse. İşte çıkmazlar da arkadaşlar bunlar yine bunların üzerine herhalde toprak değil beton atmışlar gibi <laughs> gözüktü. Peki bir de şuradan What's the Tea destemizden bir soralım bakalım. Bu deste biraz sıkıntılı ama yani her an her türlü bir mesaj gelebilir. Saçma sapan ama yine de bir soralım. Peki bir şeyler daha söyle. Neler var hayatında? Ne var durumunda? İyi misin? Nasılsın? Artık umutsuz vaka olduğunu farkındasın. Bir şeyler değiştirmen gerektiğinin farkındasın. Aa, işte ben dedim arkadaşlar saçma bir şey çıkacak diye. Hayatımda diyor romantik bir ilişki var ya da yok. Burada hayatında romantizmi, ilişkiyi, her şeyi böyle güzel bir şekilde tatlı tatlı yaşamayı çok fazlasıyla istediğini söylüyor. Ama ve lakin grup. Arkadaş grubuyla takılıp onlardan bir tanesiyle yakın bir ilişkiye de başlamış olabilir. Öte yandan ne zaman bir ilişkiye başlasa, ne zaman yeni bir şeye başlasa arkadaşlar çok fazlasıyla nasıl diyeyim? Ya hayatını alıp da bir şeyler yaşadığı insanın sürekli bir şeyi var mı? Bir hatası var mı? Bir nasıl diyeyim, bir açığı var mı? Bir yanlışı var mı? Sürekli bunu arıyor. Aslında o hata, o yanlış kendisinde var. Hani anlatmaya çalışıyorum ya. Mesela ben birinin hatasını gözlemlemeden önce kendi hatalarımı anca gözlemliyorum. Ya diyorum şimdi karşımdaki insanı eleştireceğim ama bakayım kendime, bir bakayım. Benim onda eleştirmek istediğim konular bende var mı? Ha, yoksa o zaman sağlam yapıştırıyorum eleştiriyi. Güzelce ne söylüyorum, ne söylemem gerekirse. Ama bu kendisi hatalı olmasına rağmen arkadaşlarını eleştiriyor, hayatındaki insanları eleştiriyor, ilişkide olduğu insanları onları ondan sonra irdeliyor. Ya kalkıp da aslında şöyle bir eyleme geçmek, koşmak, başarmak, o finish çizgisine ulaşmak, bir şeyleri düzeltmekle ilgili enerjisi yok. Hep lafta. Düşünüyorsan varım diyor, yeterli. Düşünüyorum, araştırıyorum, evet. Yanlışımı hatamı buluyorum, evet. Kalkıp düzeltmek istiyor musun? Evet istiyor ama işte eylem yok. Her şey var ama eylem enerjisi yok arkadaşlar.
Bir şeyler sunmak istiyor. Bir şeyler yapmak istiyor. Gelmek mi istiyor artık, ne yapmak istiyorsa ama maalesef gelemiyor. Neden? Çünkü size karşı sahte bir tebessümle, sahte bir gülümsemeyle, sahte bir duyguyla yaklaşacağınızı sizin ondan daha iyi bildiğinin farkında olan bir enerji var burada. Vay. Yani olabilir mi? Olur. Peki senin sonun ilerleyen zamanlarda peki senin bu durumun düzelir mi? Senden hani topluma güzel bir insan kazandırabilir miyiz? Sen o zorlu süreci atlatabilecek misin? İnsan olmayı, merhametli olmayı başarabilecek misin? Yoksa kimsenin derdi değilsin. Yani gelir misin, gelmez misin, ne yaparsın, ne edersin? Hiç ummadığın bir anda diyor bir iletişime geçebilirim diyor seninle. Bazı sorunlarımı diyor ondan sonra çözebilirim. Çünkü çok şanslı olduğumun farkındayım. Bir dileğim var diyor. O dileğimi gerçekleştirmek için gereken diyor çabayı da vereceğim. Çok fazlası emek de vereceğim. Ama ve lakin <laughs> ne yaparsam yapayım diyor, beni kabul etmeyeceğini biliyorum diyor. Yani gelecekte de şu anda da ne kadar diyor çaba verirsem vereyim, ne kadar çok seninle diyor kadersel anlamda o şans noktasında diyor karşılaşsak da tevafuk etsek de denk gelsek ya da rastlasak da artık ne isterseniz onu söyleyeyim. Bununla ilgili seninle ilgili diyor çaba da versem ne yaparsam yapayım diyor. Sen diyor maalesef benim seni diyor kırdığım yerden kırmaya devam edeceksin diyor. Wow. Vallahi şekerim, üzersen üzerler, yapacak bir şey yok yani. Şimdi ben ne diyebilirim? Burada tamamıyla yorumun neresinden uyumlandınız, size göre nasıldı? Bunun değerlendirmesiyle ilgili lütfen yorumlarda buluşalım. Bu arada yapmamı istediğiniz farklı açılım başlıkları ya da konular varsa lütfen yorumlara yazın. Dediğim gibi bireysel danışmanlıklarda da indirim var. Zaten açıklamalar olsun, sabitlediğim yorumda olsun. Nasıl iletişime geçebilirsiniz, nereden ulaşabilirsiniz, bunların bilgisini de paylaşacağım. Başka bir artık açılımda, yorumda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.